Evet, bu akşamki kavgamızda neden nişan bohça videosunda Selma halam çok görünmüştü, yengem görünmemiş. Bohça videosunda Selma halamın en...
Beni çekmemişler. Kıskançlıktan özellikle yapmışlar.
Diyor ki ben bildik asansörden çıkışta görünüyorum.
Evet.
Selma her yerde görünüyor.
Her yerde çekmişsiniz Selma'yı.
Halacığım sen de bir şeyler söylesene. Desene bizim kan bağımız var desene. Bir şeyler söyle.
Adi şerefsiz.
Bak
Ya kan
Söylersem kavga ediyorum.
ay nasıl rahatladı.
bağım var. Seni var ya ben ne yaparım biliyor musun?
Ola.
Desene.
Söylersem kavga ediyorum.
Ha?
Seni parça pinçik edeceğim en sonunda.
Kavga. Ay.
Yani beni kibar konumundan çıkarma.
Ay.
Beni Bihter'ine nasıl bir anda el kızı yaptın?
Ya lan
Ya. İşine gelince uzaklaştırıyor, işine gelince yakınlaştırıyor.
Ay öyle biliyorsun.
Nasıl bir çocuksun sen?
İşime geldi mi bak. İşime geldi mi böyleyiz, işime gelmedi mi?
Ha böyle. Sen var ya sen, çok betersin sen.
Sen kendin ortalığı karış. Önden geldin sandığı kucakladın, kendini öne attın. Ondan sonra şimdi yenge kucakladın, kendini öne attın. Ondan sonra şimdi yengemle beni kötü ediyor.
hoş tepeye bak, o kadar da değil.
Ben yengeme Selma halama gamboç verdim.
Haydi.
Kıyafet gamboç. Onu hemen başkası verdi. Geldi sandığa kucaklandı.
Ulan ben manyak mıyım Ayşe'yi taşıyayım?
Elindeki büyük görünsün diye.
Ay.
Ben manyak mıyım Ayşe'yi?
Sanki şey belediye kuru kumanya dağıtıyor.
Hayır bir de daha çok. Hayır bir de daha çok görürsün onun içinde eşyalar çok ya.
Ya git.
Evet, onun çok ya.
Tövbe sen de yapaydın.
İş güzel, çok güzel oldu sana.
Sen de yapaydın.
Ay yengem asilliğinden hiç eline poşet almayan karı sen de o gamboşları aldı eline.
Zor taşıdın. Ya, yani dua et de onları
Ulan yok yok onu verdin ya.
Kosova
almışım.
Yandaki.
Cumhurbaşkanı karısı gibi bir girişi var asansörde.
Ulan yanımdaki.
Kınalar yakıyorlar gözlerine.